Kaçıran bu HDP'liler, bu PKK'lılar, bu YPG'liler, bunlar bunu özgürlük adına mı yapıyorlar? Bu nasıl özgürlüktür? Bir defa özgürlüğün tanımını
İspanya'nın başkenti Madrid'den hepinize iyi günler dilerim. Ben Hakan Çelik. YouTube kanalıma hoş geldiniz. NATO zirvesini takip etmek üzere buraya geldim. Bu zirveden Türkiye bakımından hangi sonuçlar çıktı? Türkiye hangi kazanımları elde etti? Masadan daha farklı şeyler kazanarak kalkmak mümkün olabilir miydi? Türkiye'nin kısa, orta ve uzun vadeli çıkarları bakımından bu zirveyi nasıl okumak lazım, nasıl görmek lazım? Bunu özetlemek istiyorum. Türkiye Batı İttifakı'nın en önemli üyelerinden biri. Her ne kadar Avrupa Birliği'ne üye olmasak da NATO İttifakı'nın 1952 yılından bu yana üyesiyiz. Ve NATO'nun Türkiye ikinci büyük ordusuna sahip Amerika Birleşik Devletleri'nden sonra. Bir taraftan da Türkiye AB üyesi olmamakla beraber Avrupa'nın bütün önemli kurumlarına Avrupa Konseyi de dahil olmak üzere üye ve bazılarının da kurucu ortaklarından biri. Yani bunu şundan ötürü hatırlatıyorum. Türkiye aslında önemli oranda Batı İttifakı'nın bir parçası. Sadece bunu askeri ve güvenlik, istihbarat gibi alanlardaki işbirliği olarak görmemek gerekir. Bizim ekonomimiz açısından da, dış ticaretimiz açısından da Avrupa Birliği, Amerika Birleşik Devletleri önemli. Şimdi Türkiye içinde bulunduğu coğrafyada Avrasya ülkeleriyle, İran'la, Rusya'yla ve Çin'le de iyi ilişkilere sahip. Fakat ticari anlamda bizim bu ülkelerle beklediğimiz oranda iş yapamadığımızın da altını çizmek istiyorum. Yani bize gelen yatırımların, Türkiye'nin dış ticaretinin önemli bir bölümü Avrupa Birliği ve Amerika Birleşik Devletleri ile gelişmekte. Bir kere bunun altını çizerek değerlendirmekte fayda var. Çünkü stratejik anlamda küresel ilişkileri tarif ederken sadece güvenlik boyutuyla, sadece stratejik, jeostratejik konumla değil de çok boyutlu ilişkilerle, yatırımla, dış ticaretle de ilgili parametreleri göz önünde bulundurmak lazım. Böyle bir ortamda gerçekleşti NATO zirvesi. Son dönemde Türkiye'nin özellikle komşu ülkelerle attığı bir takım normalleşme adımları var. Körfez ülkeleriyle, Birleşik Arap Emirlikleri, Suudi Arabistan ve İsrail başta olmak üzere. Bu tabii Türk dış politikasında son dönemde daha fazla moral kazanılmasını sağlayan olumlu bir süreç oldu. Çünkü bu ülkelerle Türkiye'nin de tercihleri ve Türkiye'nin de bazı bana göre attığı yanlış adımlar sebebiyle uzun bir süre boyunca önemli bir coğrafyada Türkiye daha çok yalnız hissetti kendisini. Şimdi Türkiye'nin elini güçlendiren adımlar var. Bir taraftan sözünü ettiğim ülkelerle normalleşme süreci, diğer taraftan Türkiye'nin Ukrayna-Rusya çatışmasında NATO üyesi olmakla beraber olabildiğince tarafsız bir pozisyon izlemeye gayret etmesi, Rusya'ya yönelik yaptırımlara katılmaması, Rus uçaklarına Türkiye hala açık, Rusya'dan ziyaretçiler Türkiye'ye gelmeye devam ediyorlar. Rusya'dan insanlara, bir takım devlet yetkililerine Avrupa Birliği yaptırımlar uygularken Türkiye bu yola gitmedi. Bu ortamda Türkiye'nin Rusya'yla da belli oranda iyi ilişkileri olduğunu vurgulamak istiyorum, hatırlatmak istiyorum. Çünkü Rusya demek sadece bugünkü Ukrayna meselesiyle sınırlı olan bir ülke değil. Bizim bir taraftan ne diyelim Kafkaslar'da, diğer yandan özellikle Suriye'de bu çatışma alanlarında zaman zaman karşı karşıya geldiğimiz, zaman zaman işbirliği yaptığımız bir ülke. Hatta buna Libya'yı da ilave etmek lazım. Hatta bu Orta Asya Cumhuriyetlerinde Türkiye bir adım attığı zaman karşısında genellikle veya bazen yanında Rusya'yı buluyor. Yani Rusya, Türkiye'nin ihmal edemeyeceği, gözden asla çıkaramayacağı ve mutlaka ilişkiler kurmaya devam etmesi gereken bir ülke. Böyle bir ortamda NATO zirvesi gerçekleştirildi. Ben Türkiye'nin Körfez ülkeleriyle, yakın komşularımızla yaşadığı sorunları hatırlattım kısaca ama bizim aslında Avrupa Birliği ile ve Amerika ile de ciddi sorunlarımız var. Bu sorunların bir kısmı Türkiye'nin Rusya ile yakınlaşması, işte Ukrayna konusunda biraz bu tarafsız bir pozisyon izlemeye çalışması, Rusya'dan S-400 hava savunma sistemini alması, doğal gaz konusunda Rusya'ya oldukça bağlı olması, Akkuyu nükleer enerji santralında Rusya'nın tercih edilmesi gibi parametreler sıralandığı zaman NATO ittifakı içinde Rusya'ya bu kadar yaklaşan, yakınlaşan pek bir ülkenin olmadığı değerlendirmeleri yapıldı. The Economist dergisinde, Alman basınında, Fransız basınında Türkiye'yi kaybediyoruz ya da Türkiye işte bir anlamda NATO içinde Rusya'nın Truva atı olmaya başladı gibi Türkiye'nin dış politika adımları ve tercihleri yoğun şekilde eleştirildi. Fransa Cumhurbaşkanı Macron, NATO'nun beyin ölümü gerçekleşti demişti. O zaman dilimi içinde NATO'yu eleştirirken en fazla gelen eleştirilerden biri de eleştiri oklarının geldiği başkentlerden biri Ankara olmuştu. Türkiye'nin gerek Doğu Akdeniz'de Yunanistan'la yaşadığı problemler, meseleler, Amerika ile yaşanan sıkıntılar, Amerika'nın S-400 programından ötürü, Türkiye'nin S-400 tercihinden ötürü Türkiye'yi F-35 programından çıkarması, bir takım silah sistemleri konusunda ambargo uygulaması ve mesela F-16 konusunda da bugünlere kadar hala bir belirsizlik sürecinin yaşanması Türkiye ile genel olarak Batı İttifakı'nın, NATO'nun ve Avrupa Birliği'nin ilişkilerinin soğumasına neden olmuştu. Bunda başka bazı nedenler de var. Yani işte Ankara mevcut hükümetin ve Cumhurbaşkanı'nın açıklamalarının, siyasi tercihlerinin Amerika'nın çıkarlarıyla, tutumuyla, Avrupa Birliği'nin çıkarları ve tutumuyla örtüşmemesinin de bir rolü var. Türkiye'nin biraz daha böyle bir bağımsız bir dış politika yolu izlemesi Avrupa ve Amerika'da işte Türkiye hangi adımları attı çok kestirilemeyen bir ülke haline geldi gibi eleştirilerin olmasına yol açtı. Fakat biz de Türkiye'den baktığımız zaman hal ve gidişata, gelişmelere gerçekten Türkiye'nin yalnız bırakıldığını, terörle mücadele sürecinde pek desteklenmediğini, silah ambargosu uygulandığını, Kıbrıs'ta, Doğu Akdeniz'de, Libya'da ve diğer kritik bir takım coğrafyalarda Türk tezlerine müttefiklerimizin pek destek olmadıklarını, yanımızda durmadıklarını gördük. Böyle bir atmosferde bir taraftan olumlu ama çoğunlukla da olumsuz ve Türkiye konusunda da aleyhte bir takım girişimlerin ve havanın güçlü olduğu bir ortamda bu zirve gerçekleşti. Bunları şundan ötürü özetledim. Yani bu zirvede, NATO zirvesinde Türkiye hangi adımları attı, hangi marja kadar ilerledi, daha fazla ne yapabilirdi, ne alabilirdi, hangi şartlardan buraya gelindiğini görürsek eğer bu zirveyi daha iyi yorumlayabiliriz. Yani Türkiye'nin eli yeterince güçlü müydü? Masada hangi kartları vardı? Bunu anlatmak bakımından söyledim. NATO zirvesinin en önemli konularından biri Rusya'ya karşı ne yapılacağı, Rusya'ya yönelik ilave ambargo adımlarının atılıp atılmayacağı, Çin konusundaki tablonun ne olacağı ve NATO'nun gelecek 10 yılda nasıl şekilleneceği gibi başlıklarla düğümlenmişti. Fakat en az bunlar kadar önemli bir konu da İsveç ve Finlandiya'nın, Nordik ülkelerinin, bu iki ülkede Avrupa Birliği'nin üyesi fakat NATO'ya üye değillerdi. Bu ülkeler son Rusya'nın Ukrayna işgali nedeniyle kendi güvenliklerini tehdit altında gördüler ve NATO'ya üyelik başvurusunda bulundular. NATO'ya bir ülkenin üye olabilmesi için diğer bütün ülkelerin, mevcut üye ülkelerin desteği ve onayına ihtiyaç var. Türkiye dışındaki ülkelerin neredeyse tamamı koşulsuz bir şekilde destek vereceklerini açıkladılar İsveç ve Finlandiya'nın üyeliğine. Fakat Türkiye itiraz etti ve veto kartını ortaya koydu. Neydi Türkiye'nin itirazı? Bu iki ülkenin, özellikle de İsveç'in PKK, YPG, FETÖ gibi Türkiye tarafından terör örgütü olarak kabul edilen unsurlara yönelik yaklaşımları. Bunlara silah, mühimmat verilmesi, insan devşirilmesine izin verilmesi bu ülkelerden ve mali yardım toplamasına müsaade edilmesi. Türkiye bunların kabul edilemeyeceğini ortaya koydu. Bence haklı ve meşru bir tepkiyle ve dedi ki ben kırmızı kartı gösteriyorum. Sizin NATO üyesi olmanıza karşıyım. Eğer bu yönde devam ederseniz uygulamalarınızı. Ama bu adımları bizim beklediğimiz oranda atarsanız biz kategorik olarak NATO'nun genişlemesine karşı değiliz. Gelin biz bunu müzakere edelim dedi Türkiye. Ve uzunca bir süredir bu konudaki müzakereler devam ediyor. Bir taraftan Mevlüt Çavuşoğlu, diğer taraftan İbrahim Kalın ve bir yönüyle de Cumhurbaşkanı, önemli bir yönüyle de Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın yaptığı telefon trafiklerinde bu konular uzunca bir süredir masaya yatırıldı. Türkiye neler istiyor? Bu ülkeler hangi adımları atabilirler? Bunlar müzakere edildi. Ve ben de NATO zirvesini izlemek üzere buraya Madrid'e gelirken geldiğimiz gün Cumhurbaşkanı, bakanlar ve heyetle beraber uçaktan iner inmez Cumhurbaşkanı Erdoğan, NATO Genel Sekreteri, Finlandiya lideri ve İsveç lideriyle bir görüşme, dörtlü görüşme gerçekleştirdi. Uzun bir görüşme oldu ve burada bütün Türkiye'nin istek, talep ve beklentileri, Türkiye'nin muhataplarının neler yapabileceği konusunda bir sıkı sıkıya bir zorlu bir müzakere süreci devam etti. Bu müzakere sürecinin sonunda, son müzakereydi bu. Dediğim gibi bugüne kadar diğer isimler de Dışişleri Bakanlığı ve Milli Savunma Bakanlığı istihbarat kurumlarının yetkilileri de bir araya gelip neler yapılabileceğini konuşmuşlardı. Bir üçlü muhtıra imzalandı, bir mutabakat metni ortaya çıktı. Bu metin uyarınca Türkiye'nin istek ve taleplerinin bir kısmı karşılanmış oldu. Bunlar arasında bana kalırsa en önemlilerinden biri Türkiye'ye silah ambargosunun kaldırılmasıydı. İsveç ve Finlandiya Türkiye'ye bir silah ambargosu artık uygulamayacaklarını söylediler. NATO ittifakı bir güvenlik örgütüyse ve bir dayanışma yapısıysa o zaman zaten ülkelerin birbirlerine yönelik silah ambargosu doğal olarak kabul edilemez. Bu şartı aldı Türkiye. Diğer taraftan bir takım Türkiye bugüne kadar adım atılmasını istediği zaman bu ülkelerden diyorlardı ki bizim mevzuatımız, iç hukukumuz, özgürlükçü siyasi sistemimiz böyle sizin onu al getir, bunu tutukla, bunu gözaltına al dediğinizde biz bir işlem yapamıyoruz. Bize somut delillerle gelmeniz lazım diyerek biraz işi yokuşa sürüyorlar ve Türkiye'nin taleplerine kulaklarını tıkıyorlardı. Şimdi kendi iç hukuklarında da bir düzenleme yapmayı taahhüt ettiler. Bu iç hukuklarındaki düzenlemeyle beraber PKK zaten Avrupa Birliği'nin terör örgütleri listesinde. Bunun yanı sıra Türkiye'nin YPG ve PYD olarak işaret ettiği ve FETÖ olarak terör örgütü olarak işaret ettiği yapılara destek vermeme, finansal yardımda bulunmama, onları kollama ve koruma gibi tutumların içine girmemeyi taahhüt ettiler. Bu bir anlamda Türkiye'nin terör örgütü olarak gördüğü ve değerlendirdiği FETÖ'nün, PYD ve YPG gibi yapıların da Avrupa Birliği tarafından artık en azından bu iki ülke bakımından böyle kucaklanacak, destek olunacak bir nitelikten çıkacağını gösteriyor. Bu Türkiye bakımından önemli bir kazanım. Bir metne de dökülmüş olmasını ben önemli buluyorum. NATO Genel Sekreterliği de Jens Stoltenberg bu konularda Türkiye tezlerini anlayan ve bence önemli oranda da destek veren bir kişi olmuştu. Türkiye'nin meşru güvenlik kaygılarını anladıklarını ifade ettiler. Ve terörle mücadele konusunda da Türkiye'ye daha fazla destek verilmesi gerektiğinin altı çizildi. Aslında bir yönüyle bu ülkeler, imzacı ülkeler ve NATO'nun diğer ülkeleri de Türkiye'nin terörle mücadelede yalnız bırakıldığını fiilen kabul etmiş oldular. Bu kadar çok metinde Türkiye'nin istek ve taleplerinin ortaya konması, bunun iletişiminin yapılması, Türkiye'nin NATO ittifakı gibi önemli bir örgüt içindeki kilit rolü, anahtar rolü ve bunların kuvvetli bir şekilde vurgulanmasını ben önemli buluyorum. Bir kazanım olarak değerlendiriyorum doğrusu. Diğer taraftan şöyle bir soru sorabilirsiniz haklı olarak. Eğer yani verdikleri sözü tutmazlarsa ne olacak? Bir denetleme mekanizması kuruldu. Ortak bir mekanizma bu. Bu mekanizmada Adalet, Dışişleri, İçişleri Bakanlığı yetkilileri ve istihbarat kurumlarının temsilcileri bulunacak. Ve bunlar bu denetleme görevini sürdürecekler. Bence bu üçlü mutabakatın en önemli yönlerinden bir tanesi bu. Ve tabii ki bu şahısların faaliyetlerini engelleyecek olmalarını taahhüt etmeleri, bu sözünü ettiğim Türkiye'nin terör örgütü olarak tanımladığı yapıların faaliyetlerini engelleyecek olmalarını taahhüt etmelerini ben önemli görüyorum. Bir önemli başlık daha var. O Türkiye'de çok tanınmıyor. PESCO adında bir proje var. Avrupa Birliği Askeri Mobilite Programı. Türkiye'nin bu ortak yapıya katılması konusunda da girişimlere destek olma sözü verdiler. Ben bunları önemli buluyorum. Bu metinde Türkiye adına Dışişleri Bakanı'nın, Finlandiya Dışişleri Bakanı'nın ve İsveç Dışişleri Bakanı'nın imzası var. İade konusu çok önemli başlıklardan biriydi. Yani bu ülkelere gitmiş olan, kaçmış olanların iade edilmesi konusu. Burada da Türkiye tarafından yani otomatik bir iade olmayacak. Ben onu anlıyorum, görüyorum. Yani her Türkiye'nin istediğini tamam buyurun alın size veriyoruz demeyecekler ama Avrupa İade Sözleşmesi'ne uyumlu bir şekilde Türkiye'nin somut delillerle istihbaratla istediği kişilerin iade edilmesi mümkün olacak. Yani bunu taahhüt etmiş görünüyorlar. Sınır dışı edecekler bu kişileri ve PKK terör örgütüyle bununla uzantılı, iltisaklı bütün yapılarla da mücadele etme sözü verdiler. Ben bunları önemli buluyorum. Şimdi <clears throat> Türkiye başka ne alabilirdi? Belki başka şeyler alınabilirdi. Ama bu listenin sonu yok. Yani Avrupa Birliği'nin yolunun açılması, efendim bütün silah ambargolarının diğer ülkelerin de silah ambargolarını kaldırması, bu talepler Türkiye bunları zorladı ama bu tip zirvelerde belli bir marja kadar ancak hareket edilebildiğini görüyorum. Yani daha fazla bloke eden, veto eden ve bu sorunu sürüncemede bırakan bir ülke görünümüne Türkiye girseydi, girilebilir miydi? Evet, girilebilirdi. Bunun kazancı ne olurdu? Buradan ne kaybederdi Türkiye? Bunu iyi hesaplamak lazım. Bu defa Türkiye'nin tamamen dışlanması, Batı İttifakı programlarında Türkiye'nin profilinin düşürülmesi, bir takım ekonomik alanlarda zaten sıkıntı içinde olan Türkiye'nin daha fazla sıkıştırılması, ihtiyaç duyduğu kritik silah sistemlerinin verilmemesi, NATO ittifakı ve Batı ittifakı içinde iyice yalnızlaşması gibi bir risk ortaya çıkabilirdi. Türkiye ilave talepler koyabilir miydi? Tekrar ediyorum, koyabilirdi. Sürüncemede bırakabilir miydi? Bırakabilirdi ama bunun bir bedeli olabilirdi Türkiye bakımından. Bunu anlatmaya çalışıyorum. Yani bu pazarlıklarda masada en makul, en kritik ihtiyaçlar nelerdir? Ne aldık? Bunun karşılığında bir taviz verdik mi? Bunları iyi analiz etmek lazım. Biz bunları analiz etmeye, anlamaya, konuşmaya devam edeceğiz. Fakat benim gördüğüm kadarıyla Türkiye belli bir takım avantajları, belli bir takım kazanımları burada elde etti. Bu zirvenin önemli bir tarafı da bence, yani bu arada dünya basınında, Avrupa basınındaki yorumlara, analizlere baktığım zaman da Türkiye ile ilgili daha olumlu bir havanın gelişmekte olduğunu görüyorum bu zirve sonrasında. Çünkü öncesinde dediğim gibi Türkiye oyun bozan, işte NATO içinde sorunlar yaratan bir ülke olarak görülüyordu. Algı böyleydi. Halbuki bence bu haksız bir algı. Türkiye NATO'da önemli bir katkı veren, Soğuk Savaş döneminin çok önemli kanat ülkelerinden biri olmuştu. Ama yani biraz da algılarla mücadele etmeye ihtiyaç var. Bu algılarla mücadele etmenin yolu da bazı adımları atmaktan geçiyor. Bu zirvenin önemli buluşmalarından biri ABD Başkanı'yla Joe Biden'la Cumhurbaşkanı Erdoğan arasındaki görüşme oldu. Bu görüşme de Türkiye'nin bu veto kartını kaldırmasının da etkisiyle olumlu bir havada gerçekleştirdi. Türkiye Amerika'dan bir takım somut şeyler istiyor. Uzun bir liste var ama yakın dönemde Türkiye F-35 programından çıkarıldığı için Rusya ile ilişkisi S-400 programına katılmış olması sebebiyle F-35 alınamayacaksa o zaman F-16'ların yeni versiyonlarını, Blok 70'lerini alalım gibi bir karara vardı Türkiye'deki askerler, siyasetçiler ve hükümet. Böyle bir karar ortaya çıktı. Buna ihtiyaç var dediler. Mevcut F-16'ların yıpranması, yorulması ve teknolojik olarak eskimesi nedeniyle 80 tane F-16 modernizasyon kiti, 40 adet F-16 Blok 70, yani daha yenilenmiş ve teknolojik olarak üstün özellikleri olan uçaklar. Aşağı yukarı 6 milyar dolar tutan bir bütçesi olan bir işlem bu. Türkiye bu başvuruyu yaptı Amerika'ya. Amerikalılar da bu işi biraz sürüncemede tuttular. NATO zirvesine kadar da hava bir bakalım, bir değerlendirelim. Yani hükümetin, Biden yönetiminin yaklaşımı olumlu ama bu işler kongreden geçer dediler. Benim gördüğüm kadarıyla NATO zirvesinde Türkiye'nin bu Finlandiya ve İsveç konusundaki yaklaşımı F-16'ların alınması konusundaki ihtimali güçlendirdi. Biden yönetimi destek verdi bu karara. Satışı biz onaylıyoruz, destekliyoruz dediler. Senato'nun karar vermesi lazım. Amerikan Kongresi'nin iki önemli kanadından biri. Senato'daki havanın da ben biraz Türkiye'nin lehine döndüğünü değerlendiriyorum. Çünkü bu uçakları Türkiye'ye vermemek demek, F-35'leri de vermedikleri için o zaman Türkiye'ye siz gidin başka bir yerden uçak alın anlamına gelecektir. Bunu Türkiye yapar mı? Yapar. Ama bunun bir takım farklı sonuçları olur. ABD'nin ben bunu istemediğini ve göze almak istemediğini değerlendiriyorum. Yani bu kadar uzun yıllar boyunca Amerikan sistemlerine bağımlı olan bir ülkenin gidip başka bir ülkeden silah alması Amerika'nın da çıkarına değildir. Nitekim Senato'nun önemli isimlerinden Lindsey Graham, Cumhuriyetçi Parti temsilcisi, biz Türkiye'ye bu uçakları vermek istiyoruz dedi. Havanın ben bu yönde değişmekte olduğunu görüyorum ve değerlendiriyorum. Bununla beraber bu önemli bir başlık, önemli bir konu. Önümüzdeki günlerde daha da ete kemiğe bürünecektir. ABD-Türkiye ilişkilerinde güvenlikle ilgili bazı konularda da daha olumlu bir yaklaşım olduğu izlenimini edindim. Türkiye'nin Suriye'de ve Irak'ta yürütmekte olduğu ve Suriye'de yeniden başlamayı hedeflediği bir yeni operasyon var, güvenlik operasyonu. Bu konuda da Avrupa'dan ve Amerika'dan gelebilecek olası eleştirilerin tonunun düşeceğini değerlendiriyorum bu zirveden sonra.
Evet, farklı yönleriyle birçok şey konuşulabilir, anlatılabilir ama ben öncesi, bugünü ve olası gelişmelerle sonrasını anlatmaya çalıştım. Bütün dünyada enflasyonun yükseldiği, gıda ve enerji krizinin doruk noktasına vardığı ve Rusya'nın Ukrayna'daki askeri operasyonları nedeniyle tansiyonun çok çok yükseldiği, tehlikelerin arttığı bir dönemde geldim Madrid'e, NATO zirvesini takip ettim. Burada Türkiye heyetiyle birlikte görüşmelerde bulundum. Cumhurbaşkanlığı yetkilileriyle son durumu anlamak üzere konuştum ve son havayı size buradan Madrid'den aktarmış oldum. Tekrar bir başka yayında da diğer detayları paylaşacağım. Sıcağı sıcağına Madrid'den durumu bu şekilde özetliyorum. Hepinize iyi günler diliyorum. Ben Hakan Çelik. Bu yayını izlediğiniz için tekrar teşekkür ederim. Lütfen YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.